İn lan aşağı. İn lan aşağı. İn. Hani iflas etmemiştin sen? İn lan aşağı. İn aşağı. Ne oluyor lan? Ne yapıyor lan bu? Koş koş gel. Bas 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 bas.
Daha hızlı, daha hızlı. Yakalayın şu adamı. Hızlı, daha hızlı. Lanet olsun, hadi. Hadi diyorum.
Hah Ejder. Ejder seninle konuşmam lazım.
Abi iş güç falansa hiç açma konuyu.
Ya ciddi bir şey konuşmam lazım seninle diyorum ya.
Eve gelince konuşuruz, olur mu?
Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Kimse beni takmıyor ki bu evde. Seninle konuşacağız diyordu Allah'ın belası.
Şimal!
Ha!
Bu besime canıma yetti artık. Sinirlerimi tepeme çıkardı iyice. Al şu ahlası karşına, güzelce konuş. Dizginlesin karısını. Benim çocuklarıma analık yapmaya kalkmasın bir daha. Bana haber vermeden çocukları alıp Luna Park'a götürmüş. Neymiş efendim? Çocukların morali bozulmuş. Biraz eğlensinlermişmiş. Şunun ettiğine bak.
Ne var bunda ya? Ne var? Çocuklar biraz hava almış, kötü mü?
Dur daha. Bitmedi anlatacaklarım. Sen neler olduğunu bilmiyorsun.
Aranızdaki mevzu bana aksettirme. Zaten cinlerim beynimde.
Şimal! Şimal nereye? Allah Allah!
Sen çocuklarınla ilgilenme. Sonra Şefika niye delirdi? Ha? Niye delirdi? Deliririm tabii. Bir sürü aklı evvelle uğraşıyorum. Ha? Tahir! Tahir neredesin? Şükran! Tahir'i gördünüz mü?
Ne dolanıyorsun lan sen burada? Ha? Eceline mi susadın? Ne dolanıyorsun? Her yerde benim karşıma çıkıyorsun lan. Ha?
Bırak adamımı Şimal.
Adamın mı?
Beşir benim yanımda çalışıyor.
Tam layığını bulmuşsun.
İflas bayrağını çekmişsin ha Şimal.
Borçlarımı ödeyeceğim, merak etmeyin.
Evine ekmek götüremeyeceksin yakında. Bizden aldıklarını nasıl vereceksin? Hangi parayla ha?
Ya tamam abi, borçlarımı ödeyeceğim dedim. Ya sadece bana biraz süre verin.
Sana verilen süre çoktan bitti Şimal. Hesaplaşma zamanı.
A, Cevat abi. E, Cevat abi, bak benim babamdan kalma arsalarım var ya. Üç aya kadar zeytinleri de toplarız.
Ya bırak arsayı zeytini. Bunlar beni bağlamıyor. Gel seninle bir anlaşma yapalım. Anlaşmama uyarsan bütün borçlarını silerim. Üstelik iflas etmeni de önlerim ha.
Anlaşma mı? Benim bütün borçlarımı silecek misin? Nasıl bir anlaşma bu? Biraz anlatsana, nasıl bir anlaşma ya?
Bize para aklayacak bir şirket lazım. Öyle paravan bir şirket. Ee, sizde şirket var, para yok. Bizde de para var, şirket yok. Anladın mı nasıl anlaşma ha? Sen bu anlaşmaya tamam de, bütün borçlarını sileyim. Üstelik kısa zamanda para kazanmaya da başlarsın. Hmm, riskli. Hapse girme ihtimalin bile var. Ama iflastan kurtulman garanti.
Tamam abi, varım. Varım varım, sen ne istersen yaparım.
Bir düşünseydin. Hı? Bu iş öyle sandığın kadar kolay değil. İki gün sonra ağlayıp vazgeçtim diyemezsin.
Varım dedim ya abi.
Ya sadece şeyi nasıl yaparım onu düşünüyorum. Ya şimdi bizim şirketin yüzde ellisi Ejder'in, yüzde ellisi Ejder'in, yani onu nasıl hallederim onu düşünüyorum.
Onu da ben mi düşüneceğim, onu da sen hallet.
Tamam tamam abi, e, onu ben hallederim. Anlaştık abi.
E, e git hadi. Git git. Git, git. Git hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.